Gülümsüyordu. Kibar bir konuşması vardı. Üniversiteye gidiyordu, hukuk bölümünde okuyordu. Ama bagajında kadın cesetleri vardı. Ted Bundy tarihin en bilinen seri katillerinden biri. Ama onu farklı yapan ne sadece öldürme biçimi ne de kurban sayısı. Onu farklı kılan hiçbirimizin ondan şüphe etmemesiydi. 1946'da Vermont'ta doğdu. Annesi onu evlilik dışı doğurmuştu. Büyük annesi tarafından büyütüldü. Gençliğinde kendi soy kökenine dair karmaşa yaşadı. Sessiz, içine kapanık bir çocuktu. Ama zamanla maskeler takmaya başladı. Zeki, karizmatik, etkileyici biri oldu. Hukuk eğitimi aldı, siyasi kampanyalarda çalıştı, insanları kolayca etkileyebiliyordu. Ancak bu kabiliyeti korkunç bir şeye dönüşecekti. Bundy'nin kurbanları genelde genç kadınlardı. Ortak özellikleri ise uzun saçlı, koyu renkli, ortadan ayrılmış saç stiline sahip olmaları. Bazen kolunu sargıya alıp yardım isterdi, kadınlar ona yardım ederken bilinçlerini kaybederdi. Ardından öldürülür, bazılarıyla nekrofil ilişki kurulur, cesetleri ormana bırakılırdı. 1974-78 yılları arasında Amerika'nın birçok eyaletinde seri cinayetler işledi. Resmi rakam 30 kurban ama gerçekte çok daha fazla olabilir. En ürkütücü kısmıysa kaç kez tutuklanıp kaçtığı. Mahkeme salonunda bile kendini savunacak kadar zekiydi. Ted Bundy yüksek işlevli bir psikopat örneğidir. En belirgin özellikleri narsistik kişilik bozukluğu, empati eksikliği, manipülatif davranış örüntüsü ve grandiyoz benlik algısı. Kendini özel biri olarak görüyordu. Kadınlara karşı bastırılmış öfkesini cinayetle ifade ediyordu. Kurbanlarını seçerken kontrol duygusu yaşamak, onları etkileyebilmek. Bu onun için öldürmekten çok daha önemliydi. Bundy öldürmeyi yalnızca bir araç olarak değil, bir üstünlük göstergesi olarak görüyordu.
Sonunda 1978 yılında yakalandı. Mahkemede kendini savundu, medya onu romantize etti. Bazı kadınlar ona aşık olduklarını söyledi. Davası televizyonlarda yayınlandı, bir suç belgeseline döndü. 1989'da elektrikli sandalyeyle idam edildi. Ölmeden önce pişman olduğunu söyledi ama birçok kişi onun sadece oyun oynadığını düşündü. Ted Bundy sadece bir seri katil değildi. İnsan doğasındaki karanlığın bir illüzyonla nasıl gizlenebileceğinin bir kanıtıydı. Göz önünde yaşarken gözden ırak kaldı. Cazibenin ardında ne olduğunu kimse tahmin edemedi. Bir sonraki bölümde başka bir zihne yine birlikte daha yakından bakacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Karanlık derinleşiyor.